Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Şu anda sandık açılımı videosu yapacağız. Ben birkaç tane sandık biriktirdim. Ya birkaç tane dediğim 80, 70-80 tane falan. Bayağıdır biriktirmeye çalışıyorum. Onları bugün sizlerle birlikte açacağız. Öncelikle hızlı bir şekilde BP'lerimiz ile sandıklardan askeri sandığı açalım. Önce bir şansımızı, kötü şansımızı atalım. Ve biraz da gümüş parçacık kasalım. Hızlı bir şekilde geç yapayım. Şöyle hızlı bir şekilde açayım abi. Sizlerin de bekletmenin bir mantığı yok. Evet, bu kadar açmak bizim için yeterli olacaktır elbette. Parçalaya girip şu parçacıkları alalım. Ondan sonra hemen hızlı bir şekilde parçacık alalım. Klasik sandık parçacığı. Evet, klasik sandık parçacığından 4 tane aldık. Şimdi hızlı bir şekilde gelelim ve sandıklarımızı birleştirelim. Öncelikle 4 adet premiumu birleştirelim. Evet, onu birleştirdik. Ondan sonra hızlı bir şekilde geldik. 280 tane, yani 28 tane klasik sandığı birleştirelim. Onu da birleştirdik. Her gün binlerce kişi YouTube kanalına abone olunmadığı için YouTube'u bırakıyor. Sen de abone ol ve bir kişinin daha YouTube'u bırakmasına sebep olma. Çerkeze abone olabilirsin.org. 16 tane de malzeme sandığını birleştirelim. Evet, bunu da birleştirdik. Şimdi ufaktan açmaya başlayalım. Kötüden iyiye doğru gideceğiz. Hemen kahraman sandıklarını 7'sini birden açayım sizi bekletmemek adına. Evet, yine bunlar çıktı. Hızlı bir şekilde bunları da parçala yapalım. Hatta en son yaparız. Şimdi yapmayalım. 10 adet BP sandığı. Bunlar gereksiz zaten. Bunları da açalım. Evet, bunlardan da bir şey çıkmadı. Neşeli tavşan hediye paketi. Bu neymiş? Bunu da açalım. Bundan da süreli kıyafetler çıkıyordu. Onları da çıkartmış olduk. PMPL avantajı sandığı. Bundan da boş çıktı. Klasik hediye paketi. Bundan da çerezler. Nostalji paketi. Bundan da ufak tefek şeyler. Ayrıca bereketli paketten 9 tane varmış. Hemen hızlı bir şekilde açalım. Ha, bu AG almak istiyorum ben. Diğerleri gereksiz zaten. Yetenek şampiyonası özel sandığı. Başka bir şey göremiyorum. Hızlı bir şekilde RP'den bakalım. RP'den alabileceğimiz bir şeyler var mı? Evet, 275 tane birikmiş. 2 tane alabiliriz.
Ulan senin matematik hocan kim lan?
Birinden bir tane alabiliriz. Evet, bundan almak istiyorum. Hatta bundan alacağım.
Hemen bunu da kullanalım. Bunu da açtık. 10 tane de gümüş parçacık buradan geldi. Basit şeyleri bitirdik. Şimdi ana sandıklara geçelim yavaştan. Önce malzemeleri, bir malzeme bir klasik gitmek istiyorum. Öncelikle malzemelerden bir 5 tane açmak istiyorum. Tekli olarak. Evet. Başladık. Süreli. Süreli. Bu da süreli çıktı. Hepsi süreli çıkıyor zaten. Bunlar 5 tane açmış olduk. Bir tane onlu açmak istiyorum malzemeden. Evet, açtık ve klasik parçacıklar çıktı. Bunlar bizim işimize yarayacaktır illaki. Hızlı bir şekilde klasik sandığa dönelim. Bundan 2 tane tekli açacağım. Ardından bir tane onlu çevireceğim. Bakalım neler olacak. Birinci teklimizi açtık. 30 adet gümüş parçacık çıktı. İkinci teklimizi açtık. Bu kıyafet bende vardı büyük ihtimalle. Şimdi bir tane onlu açalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet, bastık. Şu geçi bir iptal edeyim abi. Hiçbir şey çıkmıyor yoksa. Can niye diyeyim oyun? Bize güzel şeyler verir misin?
Ne vereyim abime?
Şimdi premiumumuz var 5 tane bildiğiniz gibi. Hatta 4 taneymiş. Birini açalım. Bunu animasyonu bekleyeceğim. Premiumları bitirsek aslında bizim için daha iyi olabilir. İkinciyi açacağım. Geç yapacağım. Üçüncüyü açacağım. Animasyonu bekleyeceğim. Ardından dördüncüye geç diyerek açacağım. Yine bir şey çıkmadı. Geç dedik ve dördüncüyü de açtık. Bundan da şehir sakini üstü çıktı. Bu fena değil. Fakat o kadar da iyi bir şey değil. Hızlı bir şekilde uğurlu PUBG sandığı, malzeme sandığımıza dönelim. Bir tekli gitmek istiyorum, 10 adet. Geç, 5'ini geçle açacağım, 5'ini geçsiz açacağım. Evet. 5 tane geçliği açtık. Hızlı bir şekilde geçi kapatalım. Böyle geçeceğim. Heyecanlandım ya. Hızlı bir şekilde tekrardan açtık. Umarım güzel bir şeyler verir. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ben videolarda demeyi unutuyorum. Bu yüzden çok az kişi abone oluyor. Genelde insanlar sevdiğini söylüyor fakat abone olmuyorlar. Niye oldu anlamadım. Yine süreli be. Yapma. Bir tane daha geç yapalım. 10 tane kalmış tam. Şansımız da var. Şimdi klasik sandıktan 20 tane kaldı. 10 tane tekli açacağım abi. 10, hatta 5 tane tekli açacağım ilk başta. 5 tane.
İlkini açtık, ikinciyi açtık. Hiçbir şey çıkmıyor. Çıkmamaya devam ediyor. Evet, şaşırıyor muyuz? Hayır tabii ki de. Neden şaşıralım? Oyun bizi çok sevdiği için bize bir şey vermiyor. Yani kıskanmasınlar diye büyük ihtimalle. Oyun ama yeter bak. Şakayı bir kenara bırakalım ve düzgün şeyler verelim, tamam mı? Hızlı bir şekilde bir onlu açacağım. Hem şu şansımızı dolduralım. Oradan da süresiz bir öğe kazanacağız. Çantayı çok istiyorum. Bu çanta çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Geç yapmayacağım. Onlu. Umarım güzel şeyler verir. Evet, ilki döndü. Paraşüt verdi süreli bir şekilde. İkinciyi döndü. İkinci de süreli bir paraşüt. Ve bitti şu anda. %116 şansımız oldu. Umarım şu çantayı verir. Bakın şu çantayı verirse başka da bir şey istemem. Gözümü kapatıyorum. Şu an ben gözümü kapatacağım. Siz görmeyeceksiniz. 3, 2, 1 aça bastım.
Created with free version for non-commercial.
Şu anda ekranda ne çıktı? 3, 2, 1 gözümü açtım. Bıyık mı? Reis ben bıyığı ne yapayım ya? Canlı yediğim. Neyse bıyığı da kullanırız artık. Yapacak bir şey yok. Kopya ön bulunuyor. Evet, bunları çevirelim. Hızlı bir şekilde son 15 tane klasik sandığımıza başlıyoruz. Bir tane onlu açacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek onlumuzu patlattım. Hadi lütfen güzel bir şey ver ya. Ben geçen de sandık açılımı yapmıştım biriktirip hiçbir şey çıkmamıştı. Bunda da hiçbir şey çıkmamaya devam ediyor. Oo, Kar 98 çıktı. Çorak topralar Kar 98. Bu bende yoktu. Bir yandan iyi oldu ama 7 tane Kar 98 desenim var zaten. Abi bir şey çıkacak zannettim ya. Abicim değerli bir şey ver ya. Oy! Kış yemekleri tava. Tava deseni fena değil aslında. Kullanabiliriz. Maske ve sonuncu klasik sandığımızı da açıyoruz. Açtık. Evet, bundan da bir şey çıktığı söylenemez. Hızlı bir şekilde gelelim. Parçalayalım abicim. Bir sürü gümüş parçacığımız oldu. Hızlı bir şekilde BP'ler de alalım. Ben süreli öğeleri pek sevmem. Evet. Çok güzel bir sandık açılımı olmadı bizim açımızdan. Ufaktan da bir hesap tanıtımı yapayım sizlere. Evet, çerçeveler buradan açtık. Hızlı bir şekilde aşağı doğru iniyoruz. En önemli olan sezon 12, sezon 16 ve sezon 17 Fatih çerçeveleri zaten hızlı bir şekilde gözümüze çarpıyor. Geri kalan çerçevelerde göründüğü gibi. Desenlerimi göstereyim. Ben aşağı doğru kayıyorum. Siz zaten yavaşlatıp bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi.
Hızlı bir şekilde kasklarımı da göstereyim sizlere. 15 adet de kaskım bulunuyor. Çantalarım da bu şekilde 3, 6, 9, 12, 15, 17, 17 tane çantam falan var. Yanlış hesaplamadıysam.
Created with free version for non-commercial use.
Hızlı bir şekilde silah desenlerimi de şu şekilde göstereyim. Kar 98'imize yeni silahın yeni çıkan desen de bu şekilde. Bu da bayağı iyiymiş. Bunu kullanırım. Kar 98'imizde bayağı desen oldu. M24'ümüz bu şekilde. AVM'mizde pek bir desenimiz yok. 1090 TKS'mize de bu şekilde desenler. Minimde yok. MK'mda da bu var. VSS'imde bu var. Hafif makinelerde Uzi'de bunlar var. UMP'de bu var. Vektör'de bu ikisi var. Thompson'da bu üçü var. Bizon'da da bir tane var. Pompalara geldiğimizde bir tane bu var. Bir tane de S12K'mda bir desen var. Hızlı bir şekilde hafif makineliğe geçelim. Yani M249 ve DP. Onlarda da bu şekilde desenlerim var. Tabancam da bu şekilde. Zaten bunlar pek önemli değil. O yüzden hızlıca geçiyorum. Son olarak yakın dövüşe geldiğimizde tava desenlerimde yeni eklenen tavamız bu şekilde. Bunu da kullanalım. Orağımız bu var. Palamız bu şekilde. Benim hesabım kısaca bu şekildeydi. Emojiler zaten pek önemli değil. Şöyle onları da hızlıca göstereyim. Evet, paraşütlerim de bu şekilde. Bomba desenlerim bu şekilde. Ayrıca araba desenlerimde de Toros'un bu şekilde, Miradon bu şekilde. Motosikletlerde tekli motosikletlerim bu şekilde, ikili motosikletim de bu şekilde. Buggy'lerde de 4 adet buggy desenim bulunmakta. Bu videomuz da bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.